Merhaba arkadaşlar. Farm Günlüğüm bölüm 3'e hoş geldiniz. İyi bir içerik oldu. Bölümümüze geçelim. Bölümümüze BDW ile başlıyoruz. Ve BDW'mizi winledik. Böyle mavi kutumuzu alalım. Başkan kanka her şeyi attın klan atacaksın diye. Mavi kutumuzu koyduk. 12 tane MS var üstümüzde. Bunlar karakteri kasarken üstüme gelmişti. Mage Pack'ten çıkardık. Şimdi bunlara giriyoruz. BDW'ler güzel. Bu ara winliyoruz ama şimdi MS'lerde ilk drop'umuz Old Belt of Quickness. Kırdırmalı bir takı. Devam. Diğer bir drop'umuz biraz lag var. Burada rol diye çok heyecanlandım. Rock. Royal'e girmiştim. Royal dönüşü tekrardan Old Elf Metal Earning oluyoruz. Biraz ara verip JR'ye devam ediyoruz. Partimiz güzel. Biraz PK döndü. Deva'ya geldik. Ama arkadaşlar saldı gibi. Yani böyle aşağı düşüyorlar. Sonra tekrar yukarı çıkıyorlar vesaire. Güzel. Bakalım yine winleriz büyük ihtimalle. PK olursa yine açarım. Kesit yapmaya çalışırım. PK dönmedi. Orada bitti. İki tane Fortinet Silver Gem alıyoruz. Burada yerine kaldıralım farmımızı. Fortinet'ler zor satılıyor ya. Boss turunu oynadım. TK'nın kutusunu almıştım. Şimdi avuca geliyorum. Prestimi de yanıma aldım. Biraz avuç farmlayacağım. İlk busumuz çabuk geldi. Gördüğünüz gibi. Prestimizin üstüne gitti. İkinci busumuz bu da. Onun hemen peşine geldi. Üçüncü mob olması gerekiyor. Üçüncü avucu kestim. Onun üstüne hemen attı. Prestim Malis atıyor. Ben de kesiyorum. Bir buz da benim üstüme geldi. Üçüncü buz. Dördüncü buz Prestim'in üstüne gidiyor. Üstümüze bir Prestim pak geldi. Iron Ball.
Bir boost daha alıyoruz. Bir de çitin shell kırdırmalık. Vip de bayağı bir doldu. Bir boost daha geldi üstümüze. Gramı göstermedim. Şimdi Priest'in üstündeki dropları alıyorum. BDW'ye geçeceğim çünkü 1'e. 2'de keyifli olmuyor BDW. Buradaki mavi kutular ve defler Mage'mizin FT'sinden gelen itemler. Priest'imin yan çarı Mage bu arada. Ona da FT oynuyorum. Şimdi 1'e geçelim. BDW'mize girdik. Partimiz güzel. PK da iyi. Bu çok da dayanmazlar, biz burayı alırız gibi. Dur lan, nereye kaçıyor? Pres çok yiyor ya. Kuş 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 dumanlı. TP Mage. Hop, gittiği yerde alamadık. Kit yer misin? Yemedi. Lan insan Priest'ini çeker yanına, bu warrior çekiyor. Hop, gittiği yerde 80'e kurban. Bozok çok agresif ya. Warrior da iyi demek ya. Yakala abi, yakala yakala yakala. Abi yakala, bir boşluk verir, toplanırlarsa cesaretlenirler. BDW'yi kazanmak istiyorsan direkt baskıyı kuracaksın zaten, psikolojik direkt onlar alt F4 çekiyor. Hop, Ice 7 yanaştık. Gitti. Buradan çeviremezler ya. Elinize sağlık diyoruz. Esnek. Aynen çıktılar zaten. Alamazlar be ya. Çünkü 3 tane melemiz var. BDW'den çıktık winleyerek. 60 milyon X veriyor. 50 milyon galibiyete 10 milyon da kasmışız. Abi kutumuza ekleyelim. Droplarımız bu şekildeydi. Şimdi Vortex düşmüştü avuçta. Vortex'imizi basacağız. 4 tane upgrade scroll aldım onun için.
Bir upgrade'imizi yapalım bakalım. Hem bu tür middle class'ları basıyorum. Hem coin görevinde upgrade var. Her upgrade'de bir coin sayıyor günlük. Artı 6, artı 7 olursa yan bow yapacağım derken yandı. Gelen kırdırmalık shell'leri kırdıralım. Bir de Priest Impact'ler falan vardı. Bunlar satılmıyor. Pazara koydum ama satılmadılar. Üstümüz dolu. Goblinleri çöpe atalım. Kırdık. Çöp. Şöyle bir pazar oluşturdum. Bu önceki farmımız. İlk ve ikinci videodaki farmımız bunlar. Trialler çok güzel oldu ya. Bakalım satıldığında tekrar görüşürüz. Bir takım itemlerimiz satılıyor. Güncellemiştim pazarımı. Triallerim de bitmiş. Meselelere devam ediyoruz ve gelir gelmez bir rock. İkinci rock'umuz bu. Rol olsaydı ya çok iyi olurdu ya. Ama güzel para atıyor. Bakalım şimdi MS'lere mi devam edeceğiz tekrardan. Large Breaker drop'umuz ve düz fake yedik. Bir drop daha Kekuri kırdırmadık. Fullenmişiz ki. Şimdi üstümüzü biraz boşaltalım çöplerimi. Bir tur çöp sattım. Bu MPRek belki para eder, pazara koyarım. PPRek abi. Sat gitsin ya, gerek yok. 722K. Az. Yani biraz ucuz çöpler attı. Monster Stone droplarımız bu şekilde. 2 rock, 1 EM, Old Belt of Quickness, Kikuri Belt. Bir de MP Rek.
Şimdi savaşa geliyorum. Rankta biraz NP kasınca bildiğiniz üzere bu Heroes WoW'lar var. Sarı taşlardan veriyor. Savaştaki rankınıza, sıralamanıza göre. Biraz PK'yı oynayalım burada. NP'mizi kasalım. Hep de aynı adamlar savaşta yani. Humanlarda. Şanga kankam kit yemesi lazım abi. Bir Rogue Priest kit yemediği sürece kurtuluyor. O da yerde. Savaştan çıkıp Drakilere gelmiştim. Heros'umuzu aldık. Drakilerimiz bitti. 3 tur Draki hakkımızda sadece podcast bir de Commander Badge. Priest'imin Draki haklarına geldim şimdi. Bakalım ne atacak. Bunu da kasıyorum bir yandan. Ya Draki yaparken kasasının da drop amaçlı. Evet, ilk weapon break'ımızı alıyoruz. Kalanlar shell. Bunun da şansı vardır diye belki shell'leri kırdırıyorum. Şansımıza atmadı Deko veya Refinite atması lazım. Atmadı. Akşam saati. Bosslar oynamadan önce biraz geldim. Şimdi Elite Pride'a ilk besimizi aldık. Hemen peşine bir bes daha alıyoruz. Bir de talisman upgrade almıştık. Onu göstermedim. Arkadaşımız vurulmuş gibi yaptı. Vursaydın ya kanka. Peşine bir bus alıyoruz. Çok geçmedi 2-3 dakikaya ve Raptor'umuz. Beklenen drop. Devam. Boss turuna geldim. Droplarım, Elite Prey droplarım bu şekilde. Bir tane de yan bus attı.
Bosslardan bir şey alamamıştık. Ortadaki box'ımızı yaptık. Şimdi bir de random görevi aldım. Fele'ye oynadık. Arkadaşlarla bu şekilde bize hem Felo PK'sı keyifli oluyor. Hem de belki randomdan bir drop atar. Bu da bayağı bir güzel PK dönüyor. Kaç kaç. Of, çok iyi be. 10 numara 10K geldi. Kürümüzü alalım. Üf, yanıyor mageler. Aradan kilimizi çıkardık biz de. Felo bizde kalırsa çok güzel olur. Daha önce Felo almışlığım var ya. Toplama partiyle. BDB'mizi winliyoruz. Felo bizde kalmadı. Ve mavi kutumuzu da farmımıza ekleyelim. Ki bayağı doldu ya. Şimdi kalan random görevini devam ettirelim de arkadaşlarla biraz PK attık. Güzel, görevimiz bitti. Biraz da arkadaşlarımıza destek verelim. Sonra tekrar farma geçeceğiz bakalım. Hangi slota geçerim artık ona bakacağım. Ve okçu partiyle, toplu okçu partiyle PK güzel oluyor. Yani tek parti bir şey yapamaz yani. Okçular çünkü meleler güçlü abi. Warrior kalkan taktı mı yatmıyor yani. O Warrior'u nasıl yatırırsın? Ancak kara kara düşünürsün. Çıkmalarını bekliyoruz. Gelen direkt Z'ye zaten Ice'lere. Üf, Warrior çok iyi.
Mageler arkamızda. Evet. Totemimizi yaptık ve pot. Hero Slow'larımızı kıracağız şimdi. Savaştan sıralamaya girip ranka girip aldığımız Hero Slow'lar. 5 tanesi kır. Game of Life. Kullanırız. Şimdi burada biraz troll dönmüştüm. TS'ye ihtiyacım var Magem için. Mage ile FT'ye giriyorum çünkü. O TS'leri satmayacağım. Okçumla FT'ye girdim. Mavi parti arıyoruz. Evet, bir partiye girdik. Mavidir umarım. Yeşilmiş. Mavi bulalım ya. Yeşil vakit kaybı olur yani. Yazdık bakalım mavi için. Gel dedi arkadaşımız. ADD kanka. Güzel, maviye oynayacağız. Evet arkadaşlar, mavimizi aldık. Güzel atak yaptık parti olarak. JR'ye tıkladık. Twisted Maradona vuralım. X'le pek işim yok. 83 Rebon'um zaten ama. Yüzdemiz ilerlesin. Hemen yol üstü geçerken bir Evil keseyim diyorum ve atıyor. Burada pazara geldim. İtemlerimi koydum. Şimdi BDV tıklamıştım, çekti. Partimiz güzel. Melemiz yine fazla. Abi dağıldı parti ya. Ne oluyor ya? Karşıda kaç tane mage var? Gitti bizim varıyor ya. Kanka şu magenin yani en güzel hareketi şu. Abi altar giderken geri kal alacaksın yani. Altarı koruyacaksın. Güzel winledik. Mavi kutumuzu, box'ımızı kaldıralım. VPK'miz iyice doldu. Draki haklarıma giriyorum tekrardan. Bakalım drop olursa tekrardan göstereceğim.
Yok abi, yine pot. TV'ye geldim. TV'yi kesmeyi seviyorum ya. Yan boğum da biraz fazla. Uzun bir süre kalabiliyorum. Glaive'imi aldık. Çok geçmeden 7.50'de başladım. Bir 18 dakikada falan Weapon Breaker'ımız geldi. Güzel. Human slotundaydım. Bütün bowl'larım patladı. Tekrardan JR'yi kaybettik. Bunu göstermeyecektim ama kötü oldu ya. Evet arkadaşlar. Pazarımızı oluşturduk. 2 GB'lik bir pazarımız var. Daha koyamadığım iki tane daha itemim var. Şimdi pazarımı kurayım. Zaten bunlar seri çekilir. Akşam saati. Çekildiğinde tekrardan bozup tekrardan güncelleyeceğim.